Evet, yıl 2022 Temmuz ayındayız. Temmuz ayının 28'i. Ağaçlarda aşırı karınca olduğundan dolayı ben karıncadan korumak için, karınca istilasından korumak için hep kireç yaptım. Kireçledim. Yani kirecin iyi geldiğini, kireci gören karıncalar ağaca çıkamayacağını söylediler. Ama ben bu düşünceyi çürüten ve bu işin aslı olmadığını gösteren bir video yapmak istedim. İşte bakın, karıncalar yine eskisi gibi gidiyor. Yine zarar vermeye devam ediyor. Yani bu bir çözüm değil. Ağaçlara kireç sürmek karıncalar için bir çözüm değil. Bir koloni halinde gidip geliyorlar, çalışıyorlar.